Merhabalar, Tinkercad ile derslerimize köpek modeliyle devam ediyoruz. Öncelikle gövde bölümünü yaparak başlayalım. Temel şekillerden kutu şeklini alarak çalışma düzlemine ekliyoruz. Genişlik değerlerini 25'e 50, uzunluk değerini de 16 yapalım. Özelliklerinden yarıçap değerini de 2.18 yaparak kenar görünümünü bu şekilde ayarlıyoruz. Biraz daha yaklaşarak çalışalım. Gövde rengi beyaz olacak. Buna göre özelliklerinden rengini de ayarlayalım. Şimdi sıra köpek modelinin ayaklarında. Bunun için yine kutu şeklini düzleme ekliyoruz. Genişlik değerlerini 3'e 10, uzunluğunu ise 18 yapalım. Yarıçap değerini de 2.64 olarak değiştiriyoruz. Bu açıdan kontrol ettiğimizde genişliği büyük geldiği için 7 değeriyle değiştirelim. Yerleştirmeden önce gövdeyi çalışma düzleminden 12 değerinde havaya kaldırıyoruz. Şimdi ilk ayağını yerleştirmek için seçerek klavyedeki yön okları ile gövdeye yaklaştıralım ve konumunu da ayarlayalım. Yerleştirdiğimizde rengini de siyah yapalım. Şeklimiz seçiliyken Ctrl-C, Ctrl-V ile çoğaltarak diğer ayağını da yapalım. Çoğalttıktan sonra yine yön oklarıyla sağına doğru getirerek yerleştirelim. Diğer yöndeki ayakları için de bu yaptığımız ayakları çoğaltarak yön oklarıyla taşıyacağız. Böylelikle aynı zamanda hizalamasını da yapmış oluyoruz. Şimdi yaptığımız dört bacağını da -5 derece çevirerek duruşlarını biraz değiştirelim. Gövdesini de -2 derece çevirerek ayaklarıyla uygun bir görüntü veriyoruz. Gövde kısmını böylelikle tamamladık. Çalışma düzleminden geriye doğru alarak baş kısmını yapmaya başlayalım. Bunun için temel şekillerden kutu şeklini düzleme ekliyoruz. Rengini de beyaz yapalım. Genişlik değerleri 20'ye 20, uzunluk değeri ise 10 olacak.
Şimdilik çalışma düzleminden 22 değerinde havaya kaldıralım. Daha sonra gövdeye göre ayarlayacağız. Boyun kısmını yapmak için yine kutu şeklini alalım. Genişlik değerlerini 7'ye 7, uzunluğunu da 10 yapıyoruz. Özelliklerinden rengini de beyaz yapalım. Boyutunu ayarladıktan sonra baş kısmına doğru havaya kaldırıyoruz. Diğer şekle göre ortalamak için iki şekli seçerek hizalama özelliğini açalım. İki taraftan ortalayarak istediğimiz duruşa getirebiliriz. Biraz daha havaya kaldırarak boynunu kısaltalım. Bu açıdan genişliğini tekrar ayarlamak için değerini 5 yapalım. Aynı şekilde bu açıdaki görünümünü de küçültmek için 5 değerinde yapıyoruz. Boyutunu değiştirdiğimiz için tekrardan hizalamalıyız. Aynı şekilde iki noktadan ortalıyoruz. Gözlerinin duracağı arka alanı yapmak için yine kutu şeklini alalım. Genişlik değerlerini 17'ye 7, uzunluğunu da 6 yapıyoruz. Çalışma düzleminden havaya doğru kaldırarak baş şeklinin üzerinde konumunu ayarlayalım. Farklı açılardan kontrol ederek de bakabiliriz. Bu şekil seçiliyken klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak iki şekli seçelim. Daha hizalı durması için hizalama özelliğini açarak iki taraftaki orta noktaları seçiyoruz. Sıra geldi modelin gözlerine. Bunun için temel şekillerden küre şeklini alalım. Genişlik değerlerini 5'e 4, uzunluğunu da 6 yapalım. Rengi de siyah olacak. Çalışma düzleminden havaya kaldırarak yerleştirelim. Üzerine getirdiğimizde arka alanına göre büyük olduğu için yüksekliğini 4 olarak değiştirelim. Genişliklerini de 4'e 3 yaparak istediğimiz görünümü verelim. Boyutunu ayarladıktan sonra konumunu da ayarlıyoruz. Diğer gözü için bu şekli çoğaltarak sol ok tuşu ile diğer tarafa doğru taşıyalım. Konumu diğeriyle zaten hizalı bir şekilde olacak. Şimdi yaptığımız gözlerinin etrafına bir de çerçeve yapalım. Bunun için halka şeklini ekliyoruz. Öncelikle gözlere göre duruşunu ayarlamak için buradan eksi 90 derece çevirelim. Buradan da 90 derece çevirerek istediğimiz duruşa getiriyoruz.
Rengi ise beyaz olacak. Genişlik değerleri 5'e 6, uzunluk değerini de 6 olarak değiştirelim. Çalışma düzleminden havaya doğru kaldırarak gözü içine alacak şekilde yerleştirmesini yapalım. Farklı açılardan kontrol ederek geriye doğru aldığımızda daha iyi duracak. Gözü içerisine aldığımızda oranlı bir şekilde durması için genişlik değerini de 6 yapalım. Şimdi oldu. Aynı şekilde diğeri için bu şekli çoğaltarak diğer gözü içine alacak şekilde ayarlıyoruz. Böylelikle gözlerini tamamlamış olduk. Şimdi sıra burnunda. Bunun için temel şekillerden dilim şeklini alıyoruz. İstediğimiz duruşu için bu açıdan 45 derece çevirelim. Bu açıdan ise eksi 90 derece. Yön oklarıyla şekle doğru taşıyoruz. Genişlik değerleri 11'e 7, uzunluğu da 6 olacak. Rengi ise siyah yapalım. Çalışma düzleminden havaya doğru kaldırarak duracağı konuma doğru getirelim. Farklı açılardan kontrol ederek içe doğru yerleştiriyoruz. Başa göre ortalamak için Shift tuşuna basılı halde diğer şekli seçiyoruz. Hizalama özelliğini açarak buradan ortalayalım. Yukarısındaki silik görünümü kaldırmak için çok az bir değerde aşağıya doğru gelmeli. Bunun için düzlemden yükseklik değerini 25.80 yapalım. Böylelikle burnunu da tamamlamış olduk. Sıra kulaklarında. Bunun için burun şeklini kullanacağız. Bu şekli çoğaltarak üzerinde değişiklikler yapalım. Genişlik değerleri 11'e 4, uzunluk değeri de 6 olarak kalsın. Kulak görünümü için şeklimizi eksi 180 derece çeviriyoruz. Düzlemden havaya kaldırarak konumunu da ayarlayalım. Diğer açılardan da kontrol ederek şekillere göre duruşunu ayarladık. Diğer kulağı için de bu şekli çoğaltarak sol ok tuşu ile onu da yerleştirelim. Şimdi köpek modelimize yanak görünümünü vermek için kutu şeklini alalım. Rengi beyaz olacak. Genişlik değerleri de 5'e 11. Uzunluğu da 9 olsun. Düzlemden havaya doğru kaldırarak diğer açıdan kontrollü bir şekilde konumunu ayarlıyoruz. Baş şekline göre ortalamak için iki şekli seçerek hizalama özelliğiyle ortalayalım.
Bu açıdan şekli seçerek başa doğru yaklaştıralım. Biraz daha havaya kaldırıyoruz. Ve biraz da sola doğru kaydıralım. Görünümünü değiştirmek için yarıçap değerine 1.95 yapıyoruz. Diğer taraf için bu şekli çoğaltarak sol ok tuşu ile taşıyalım. Diğerine göre duruşunu ayarlıyoruz. Yanaklarını da bitirerek baş şeklini tamamladık. Son olarak boynunu kısaltmak için biraz daha havaya kaldıralım. Bütün şekilleri seçerek gruplandır butonuna tıklıyoruz. Her şeklin kendi renginde kalması için özelliklerinden çok renkli seçeneğini aktif hale getirmeliyiz. Böylelikle tek bir şekil haline geldi. Şimdi gövde ile birleştirmek için ona doğru getirerek üzerinde yerleştirelim. Hizalama özelliği ile baş şeklini gövdeye göre ortalıyoruz. Buradaki ayak biraz dışta kaldığı için içe doğru alalım. Köpek modelimize son olarak kuyruğunu da yapalım. Bunun için temel şekillerden kutu şeklini alıyoruz. Rengi de siyah olsun. Yükseklik değerini 5, genişlik değerlerini de 25'e 7 yapalım. Bu açıdan 90 derece çeviriyoruz. Düzlemden havaya doğru kaldırarak arkasına doğru yerleştirelim. Uzunluğu şekle göre biraz büyük gözüktüğü için 3 değeriyle değiştiriyoruz. Gövde ile duruşunu ayarlamak için iki şekli seçerek hizalama özelliğini açalım. Ortalayarak istediğimiz görünüme getirdik. Yarıçap değerini de 2.64 yapalım. Biraz sağa doğru çevirerek ve şeklin aşağısına doğru alarak gövdenin içerisine doğru yerleştirelim. İşte bu kadar. Köpek modelinin tasarımını bitirdik. Bütün şekilleri seçerek gruplandırdığımızda tek bir şekil haline gelecek. Bu modelimizi deneyerek kendi modelleriniz için fikir edinebilirsiniz. Tinkercad ile tasarım örnekleri için Roboled kanalını takipte kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.